Sik yapıyor bu Envy, Envy denilen adam. Kama oil moil, easy oil moil yazıyor. Oil, oil yapmak kolay lan. Sıkıyorsa bizim eve gel.
Gel gel, maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey yok ya.
Reis.
Bayıldı gibi duruyor lan. Allah Allah.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmış.
Ölmüş.
Barak Turizm'in sayın yolcuları. Herkese iyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkürler. Hani daha yolculuğu yaşayamadan patlayacak mı anasını?
<laughs> Yolculuğu yapamadan ölüyorlar.
Metaldeyse ama bizimkinden bir tık güçlü diyelim.
Oğlum
Aha adam var, adam var. Bayağı vurdum. Öldüm.
öldürdüm.
Ben öldüm ama. Nasıl yapacağız?
Onunu satayım, üstü full sülfür.
Oha.
Full A K set sülfür. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan bekle can. Canım fullendi.
Ya abi canım zaten doksan beş.
on dokuz.
Vur. <laughs>
Abi yok ya. Ya.
Olmaz abi öyle.
Olur olur, böyle daha iyi.
Öldü ikisi de.
I got him! I got him for you!
<laughs> Nice.
I got him!
Nice.
Oh, you got him? Ow, why am I dead?
I got him, Ben!
Nice, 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 nice.
Ben, I saved you!
You save my life.
Bruh, I was going in there to res, bro. You keep killing me, dude.
I saved him!
I'm just trying to be here.
Yo! Yes, stupid little newbie! Teabag, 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 lick my balls!
Oha arkadaş. Nasıl ya?
Birine vurdum ha.
Atlayalım mı? Allah bismillah, Allahu ekber.
Bu ne lan?
Oy altmış bir O Q Q ne bu ne?
Adamın üstüne loot var. Bak bak adam var.
Ha?
<laughs> Lan yavaş tamam lan. Adamı.
Oha on yedi canı kaldı atımın.
Oha üstü full bunun. Ha burada. E, vur. Vur kardeşim. Öldü.
<laughs>
<laughs> Ata da zırhı taktım son anda.
Kaç canım vardı?
doksan, doksan kaldı.
Kaç tane vurdu?
Bir birkaç tane vurdu herhalde, bilmiyorum. Atımı öldürdü.
E sen?
Ben ölmedim <laughs> oğlum, ben ölür müyüm? Üstüne bak oha. Abi bu ne ya? Dur lan dur, öldürme, konuşalım.
Kestim.
Hello? Hello? How are you? How are you?
Abi abi gaye. Abi gaye. Hurdayı al, hurdayı al.
Ya buradan gömelim işte full onu diyor.
Tamam göm.
Direkt abi acımak yok bundan sonra. Çok güçlüsün. Aha metal. <clears throat>
sekiz tane.
Açacağım C dörtte bir yerine. Hadi bakalım. Yıkılmadı. otuz sekiz canı var Simit. Patlayıcı mermi. Açtık evi abi. Kitli sandıklar. Oğlum deli gibi sandık var. Aa kaport orada. Kır kaportu. Tamam. Oha bayağı yemek var. Adam uyuyor.
Ha.
İyi iyi ya, kötü değil. Abi vuracak bir şey yok mu ya? on beş shuttle.
Oha on beş tane var.
Temiz abi. Buradan ne çıkacak acaba? Aa bir dakika, bu benim setim. Oo. İyi ya. Var mı? Yok. Abi ölme, ölme, ölme.
Alo.
Adam geldi, adam geldi. Beni vurdu Simit. Canım çok az. Arabaya bindim, zırhlı arabaya son anda.
E, beni göte bırakmışsın.
Arabayı tarıyorlar şu an.
İki kişiler mi?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Bekle. Arabaya sıkıyorlar da vurmuyor, vuramıyorlar. Şırınga basıyorum yer değiştirdim. Öldü bir. Canı çok az, canı çok az. Çık vur. Hemen arabada can basıyor. Arabanın yanında. Öldü bir tanesi.
Öldü.
Tamam. Polska, Polska. Düşmanımız bunlar ya. Ne yapıyorsun lan orada? <laughs>
Buraya kamera mı taktın lan sen? Ha?
He ben gizli gizli izliyorum abi seni geceleri.
Oğlum bak kıyafetimizi kıyafetimizi soyuyoruz lan biz. Şşş. Sen bu, sen bu kafayı görüyor musun?
Ayıp değil mi? Zaten keltoşsun.
Yürü git lan kendi kafana bak pezevenk.
<laughs>
Sen başka bir yanlarda. Onu <laughs>
Oyun dondu lan. Ne oldu, oyun dondu? <laughs> Oyun dondu.
Çok iyi lan oğlum.
İzledin mi?
Evet. <laughs> Bakayım dedi. <laughs> Bir baktım havaya uçtu. <laughs> Çok iyi lan. Tek yedin Allah'ıma yamuldun.
Ne oluyor oğlum? Tamam lan.
Ee, kardeşim evet kardeşim. Ee, o, ama o hareket öyle yapılmaz.
<laughs> Bak sen. <laughs>
Söyleyeyim yani. Sen yanlış yapıyorsun bak. O hareketi şöyle yapacaksın. Bak bana bir. Bak bakayım. Hop böyle yapacaksın, tamam mı? Yoksa heh, biraz daha sağa doğru kayarak yapıyorsun.
Ha.
Daha güzel hissediyorsun kardeşim.
Savrulacağız değil mi abi?
Aynen öyle. Eh, Allah'ına kurban öyle işte.
Tamam abi, sağ ol.
Öğreneceksin, öğreneceksin. Ya kardeşim ben bunu e, on yıldır yapıyorum ya.
Eyvallah.
Hatta on beşinci yıla gireceğiz seneye.
Abi senin vücut biraz ufak kalmış ama ya. on beş seneye göre.
Ya oraları sen karıştırma ya. Ben oturup telefona bakıyordum arada. Telefondan böyle şey yapıyordum. Ben fazla fazla ilgilenmiyorum öyle yap ağırlıklarla.
Ya yeter.
Öğretiyorum daha çok yani, yapmıyorum.
Tamam hocam.
He? Bak nasıl gördün mü?
Kırıldı zaten hocam. Evet hocam.
Sal sallayıp kırdın, yoksa kırılmazdı.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Oğlum niye üst taraf kırılmadı?
Oraya doğru vurmadık ki ondan.
Ora kırılsa bence içeride. Yok değil.
Niye kırılmadın? Bak açtık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kar vallahi şey meyve gibi soyuldu ev. Oha.
Benim, benim dediğim yerden girseydin de bir kapıda çıkacakmış bence.
E güzel abi. H Q set var.
Aa dur. Eyvallah şetlişim babam.
A atma atma. Gerek yok.
Zaten şeymiş lan zaten.
Sağlam taş var ha.
Aa gözlük giymiş lan. <laughs>
<laughs> Sakalı var lan.
Gözlük giymiş anasını. Bir tro troll vallahi troll.
Ne yapmış lan bu böyle?
Kapı yap şuraya da taşırız bunları.
Bayağı sondaj montaj yapmış bu arada.
Ama iyi, bayağı iyi hem de bak şu an. Metal falan çıktı, loot çıktı. Ay loot deme yapma.
Aynen.
Ta, e, taş çıktı, taşımız hiç yoktu.
Güzel ya. Güzel item.